Merhaba dostlar, sevgili dinleyiciler. Ben Oğuzhan Kayacan. Fanzinlerle ilgili çeşitli bilgiler, fanzinin gündemi ve <laughs> sürekli ara verdiğimiz için fanzinin ne olup ne olmadığı üzerine bir yayın bu, bir program. Daha evvel yaklaşık 3 sene ya da 3,5 sene önce ilk kez başlamıştık bu programa. Yine aynı içerik mevcuttu. Yani tema diyelim daha ziyade, tema aynıydı. Fanzinler üzerine konuşup yeni çıkan fanzinlerden söz edip fanzin gündemini yorumladığım bir podcast programı olarak düşünülmüştü. Fakat ilk bölümde bu temaya uygun olarak gerçekten yeni çıkmış fanzinleri inceleyip onlar üzerine laflamamın akabinde ikinci yayında daha ziyade fanzinin genel problemleri ve yanlış anlaşılan özellikleriyle etik değerlerinin çatışması üzerine bir program olmuştu ve konuk almak istemiştim. Esasen konuk almak istememin sebebi, konuk almak istememin sebep olmasıyla bu gelişti. Yalım Aydın Mevzular Derin Fanzin'den Efe Elmastaş'la birlikte de Fanzin Apartmanı adlı platformu kurmuştu. Onunla bir yayın yapmamızın akabinde aslında konular biraz daha o fanzin çerçevesinde politikleşti. Şimdi ilk kez bu fanzin denen şeyi, kavramı ilk kez karşılayan, göğsünde yumuşatmak isteyen için doğru bilgiyle de donanması için esasen şöyle bir şey düşündüm. Fanzinin internete yazdığınız ya da Google gibi işte arama motorları vasıtasıyla internetteki arama motorlarında aradığınız o fanzin birçok lokal veya az ilgilisi olan alan gibi asla internette doğru sonucu vermeyecektir. Bazı şeyler hala gerçekten sokakla ilgilidir. Ve bunlar popülize edilmediği, popülarite sağlamadığı için, herhangi bir sponsor ya da ilgili bulamadığı için böylece bulunabilecektir. Şimdi fanzin de onlardan biri, yani böyle ifade edebilirim. Bir yayın türü. Şimdi hiçbir yayın türüyle ilişkisi olmayan insana anlatması daha kolay. Çünkü dergi diye bir şey var değil mi? Evet var. Nerede var? Kahvede var. Bazen işte belediyedeki o memurun odasında var. Nerede var? Üniversitedeki işte şeyde var. Bir de işte spor salonuna girerken spor dergisi var gibi.
İşte ne bileyim işte bir Pull&Bear diyelim. Pull&Bear reklam değildir <laughs> diyerek kayda şey yapma yani kestik diyesim geldi. Neyse şey diyeceğim işte Pull&Bear'a gittin. Vallahi tadım kaçtı. Ne diyordum unuttum zaten. Ya da yine reklam olmayarak Zara'ya gittiğinde orada karşılaştığın şeydir dergi. Bir de tabii okul okuduysan liseyi falan işte şeydir hani edebiyatçıların çıkardığı etrafında dolaştıkları, <laughs> buluştukları şeyi. Ne? Kitap değil. Ne peki? Dergi. Temel bilgi bu. Neden bu kadar temele indik? Çünkü hepimiz bu temeldeyiz. Ya da çoğumuz. Ya da bu temelde olanlar daha şanslı bir yandan. Doğru üretim araçlarını <laughs> bulduğu zaman sponsoral. Hakikat yani bu. Tabii ben de o kadar özdeşleşmeyeyim. Biraz arada derede olmayı hep olduğumu sandım. Neyse. Söylemek istediğim hip hop'ta da böyle. Yani <laughs> cazda da böyle, blues'da da böyle. En yapan, <clears throat> en doğrusunu sergileyen, en doğrusunu gösteren ve diğer birçok alt kültürde. Onlar devam edemediler. Ya da onlar anlam değişirken kayboldular, unutuldular. Hep böyle. <clears throat> Alt kültürden bahsetmem ve hatta bu kadar bu meselelerden ciddiyetle bahsetmemin neden olduğu ve bunun gülünç olduğunu düşünenler de olacaktır. Bunlar işte alt kültürle veya herhangi bir fanatizmle bağı olmayanlardır. Şimdi konuyu getirdiğim yer fanatizm. Yani mesele fanatizm, coşkunluk. Şimdi bu fanzindeki fanatik ve magazindeki meseleyi anlayabildik mi yani? Bunu ders olarak okutun lütfen bu kaydı. Burada fanzin, fanatik ve magazin. Magazin bahsettik dergi. O dergi hangisi? O dergi o saydığım yerdeki dergiler. Bir de edebiyat dergileri. Hepsini kategorize edebilirsiniz. Fakat samizdat gibi, fanzin gibi, micro publishing dediğimiz küçük yayıncılıklar gibi, small press'ler dediğimiz small press'ler gibi, bookletler, chapbook'lar gibi veya CD arasına iliştirilmiş o metinler gibi ya da duvara yazılmış o şeyler, fanzinin kavramsal olarak anlamını, tanımını büyütmeye gerek yok. Ama bütün bu dostluklar fanzinle birlikte bir alt kültürün medyasal olarak araçlarıdır. Ve bunlar gerçekten de fanzin gibi öznel ve kargaşalı ama hiyerarşiden kopuktur. Mesele budur. Fanzin budur kısaca. Yani çok daha ekleme yapılır ama buraları iyi özetlediğimi düşünüyorum. Yani fanzin nedir? Hiyerarşisi olmayan, genel yayın yönetmeni, yayın koordinatörü, yayın kurulu olmayan, gidip de işte basın bürosuna adliyede iki tane bırakmadığınız, bırakmak zorunda olmadığınız, İSSN gibi işte uluslararası barkod kodları almak zorunda kalmadığınız, aslında bir nevi yasa dışı gibi görünen ama aslında yasa dışı demek için de yasalara aykırı olması gerekiyor. Yani kullanım açısından yasa dışını. Yasa dışı dahi olmayan, yasaların dışında olarak tabir edebileceğimiz bir yayın türü. Şimdi bunun bir hukukçu olarak da böyle bir yorum, yani bu yorumu da yapmış olayım ilgilisine, ama tabii Diyarbakır'da yanlış hatırlamıyorsam neydi o fanzinin ismi unuttum ama İbrahim Tekpınar'ın çıkardığı fanzinin bagajda 100 tanesini bulduklarında polis çevirmesinde İbrahim Tekpınar'ı gözaltına almışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani böyle de bir olay yaşandı. Yani bu politikadan asla ayrı değildir. Yani 100 tane yayın taşıyorsun diye aslında gözaltına alıyorlar. Ya da 200, tam hatırlamıyorum. Ama yani bunları işte dediğimiz gibi ne yasal ne yasa dışı, yasaların dışında. Kendileri de zaten bundan dolayı herhangi bir yargılama sürecine dahil olmadılar. Ama yine de düşündüğümüz zaman, değerlendirdiğimiz zaman bunun 80'de evinde kitap var diye evinin basılmasına çok yakın olduğunu söyleyebiliriz. Yani bazı şeylerden uzaklaşmamışız. En azından bunu gözlemek için gerçekten uygun bir örnek. Kendisine yıllar yıllar sonra geçmiş olsun diyelim. Bu mesele yaşanalı en az 5-6 yıl oluyordur. En az 6-7 yıl oluyordur ya da. Şimdi güncel fanzinler demişken bu fanzinin yakın geleceğine biraz temas etmek istiyorum. Ben ilk fanzinle ilgilenmeye başladığımda 2016 yılıydı sanırım. Dilara Kaymak adlı bir arkadaşım, Ünzile Rabia vesile olmuştu tanışmamıza. Bu fanzinlerle neler yaptıklarını sormuştum kendisine. O da işte arkadaşım çıkarıyor ya işte dedi, onunla tanış dedi. Onun vasıtasıyla tanışmıştık. Dilara fanzinin aslında Türkiye'deki örneklerinden çok güzel ve cesur, yani cesaret ve alt kültürün o işte fanatik kısmı hakkında fikir verebilir bu. Darbe zamanında ne oldu? Darbe diye bir karikatürü var Yiğit Özgür'ün. Onu kapağına taşıyan Ekinoks fanzinin bir parçasıydı. Bu fanzin Manisa'da çıkıyordu, Akhisar'da çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Kendisi de zaten Akhisarlıydı. Isparta'da tanıştık biz. İşte oradaki arkadaşlarıyla birlikte çıkardığı bir fanzindi sanırım. Bu 2016-15 o civara denk geliyor. Yani bu cesaret anlamında hani bunu birçok şeye gösterebilirsin. Mesela Palyaço fanzinin bir sayısında Süleyman Soylu'nun işte karikatürleştirilmesi diyelim. Mesela bu da cesur bir örnek yani. İsmail abi Silvan Clownson zaten 2006'lardan falan beri çıkarıyor galiba. O 2006, 2008 ya da 2005 daha erken de olabilir. Lerden beri çıkarıyor Palyaço fanzini. Hala çıkarıyor. Şimdi de bu zaten şeyimizde fanzini biraz hani özetlemiş olduk. Hani daha free bir şey yani, öyle düşünün. Yani ben gittim fotokopicide bastırdım falan. Fotokopiciyi de iyi seçin.
Copy Center, fotokopici, matbaa. Matbaa genelde yanaşmıyordu. Önceden dijital makinesi, dijital baskı makinesi olan matbaalar o kadar yaygın değildi. Özellikle 2016-17'de biz basmaya başladığımızda ve yoğun üretim halindeyken. Fakat daha sonra mesela renkli baskı imkansıza yakındı. Yani renkli baskı gerçekten pahalıydı. Fakat daha sonra dijital baskı makineleri girdi devreye. Mesela bizim Ankara'da Cebeci'de Fosil Kopi ilk örneğini gördüm. Siyah beyazla renkli baskıyı aynı fiyata yapmaya başlamıştı. Poster makinesi falan da almıştı. Şimdi Anadolu Üniversitesi'nin karşısında ya da içinde bir fotokopicisi varmış. Ender Tıraş'a da selam olsun buradan. Gerçekten büyük destekçisiydi Ankara'da fanzinin. Çünkü biz de basıyorduk. Oradan işte dağılıyordu, dağıtıyorduk vesaire. Her zaman bize desteğini sürdürdü. Şu ana kadar en ucuza bastığımız fanzinler de orada kaldı. Kendisi daha sonra ayrıldı. Benim de komşum da ayrıca Ankara'da Dirim Sokak'ta oturuyordum. Onun çaprazında yeri vardı. Şimdi fanzinin güncel durumuna gelirsek. Bunu daha sonraki bölümlerde daha çok irdeleyeceğim. Zaten bu hani birçok bölümü olacak bir program olduğu için. Ha bu arada şunu iliştirmeyi unuttum. Biz bunun duyurusunu 1,5 ya da 2 ay arasında bir zaman evvel şey yaptık, verdik. Onu takdim ettik yani. Ama biraz gecikti. Neden? Çünkü ben avukatım. İşte ağır ceza duruşmalarım oldu. Silivri, Maltepe gibi hani böyle farklı cezaevlerinde cezaevi görüşlerim oldu. Duruşmalarım oluyor bilmem ne. Bir de tabii sadece bunlardan ibaret değil yani. Her zaman hazır olmanız gerekiyor. Her zaman farklı meselelerle de uğraşmanız gerekiyor. Mesleki veya meslek dışı. O sebeplerle biraz geciktirmek durumunda kaldım. 2 haftada hasta oldum. Yani 2 haftanın birkaç günü hastaydım. Hepsi, ikisi de erken geçti ama şey gibi yani ateşimi çıkardı, şey yaptı, sonra bir gün sonra yok oldu. Ama sen o bir gün sonra yok olsa da tabii hep tetikte oluyorsun. Bir de uyumak, işte dinlenmek istiyorsun. Çünkü dinlenmediğin zaman neler yaşadığını görmüş olduğun için biraz da bu sebeplerden biraz gecikti, 2 ay falan, ama bunu zaten bekleyen özellikle, gerçi birkaç kişi yazdı bana hani pazar demiştiniz ama gelmedi galiba falan, ama hani genelde bekleyen yok genel olarak bakarsak. Birkaç kişi de çok değerlidir. Zaten biz fanatikten bahsederken odur yani. Bir konuyla ilgilenmek ya da bir konu etrafında birleşebilmek, bütünleşebilmek ya da bir şeyi çekinmeden beklemek, bekleyebilmek, o şeyin ardından koşabilmek. Azim veya hırs gibi bir şey değildir yani bu fanatizm. Duygusal bir şeydir. Zaten bu yüzden güzeldir ve bu yüzden farklıdır. İşte fanatiklikteki o fanzindeki fanatiklik de budur yani. İşte o Mehmet Fatih Balkı'dan öğrendiğim işte o yani öğrendiğimiz aslında belli bir fanzin grubu olarak o dönem. Antares fanzinin ilk fanzin olduğunu Türkiye'de söylüyordu ve bunu gerekçelendiren yazılar yazmıştı. İşte mesela onun gibi durumlar yani onun gibi işte mesela bilim kurguyla ilgilenen bir ekip, bir fanatik ekip aslında. Buna fanzin dememişler de ne demiş? Fanzon mu demişler. Yani bir şey demişler. Tam hatırlayamıyorum şimdi.
Falan filan. Sonra birden sönümlendi mesele. Çok az fanzin çıkmaya başladı. 2016-2017'de sadece benim dağıttığım belki 20 fanzin vardı yani. Aylık olarak ya da 2 aylık olarak gelen. Epey azaldı. Sonra yok oldu. İşte SEKA kapatıldı. Kağıt fabrikaları özelleştirilmişti zaten. İşte özelleştirilenler kapatıldı. Devletin olan kapatıldı. Çin'de kağıt krizi başladı vesaire vesaire. Daha sonra tabii bir de internet olanakları da iyice gün yüzüne çıkmaya başladı. İnsanlar eve kapandı. 2020 işte o pandemi dönemi. Pandemi gerçekten fanzini de vurdu. İnternetten üretim, internetten yayabildiğimizi fark ettik. Zaten bu fark edilmiş bir şeydi. Halen Şiir Sarnıcı gibi çeşitli e-dergiler var ve bunlar işte Apostolar, Fine'larda da artık haber kanadında bu mail yoluyla insanlara gerçekten bir şeyler ulaştırabilmesini sponsora bağlamış, Garanti Bankası vesaire gibi yerlerden sponsor olan bir şey mesela. Yani tabii ki şiirle bunu bir tutmuyoruz, ayrı şeyler de, yani şunu demek istiyorum. İnternette bir insana bir şeyi ulaştırmanın, basılı veya yazılı yayınlı bir şeyin ulaştırmanın, dergi gibi, e-dergi gibi, yani e-dergi gibi, webzin gibi belki o daha ayrı bir platform türü aslında. Ulaştırmanın e-mail yoluyla dahi olsa insanlara gerçekten ulaşabildiğinin tescilidir aslında bu tarz büyük sponsorluklar alarak bunları yapabilmek. Tabii arkasında zaten böyle büyük banka vesaire olan işte Salt gibi yerler gibi onların iştiraki olan şeyler de var. Haber mecraları da var e-mail yoluyla dolaşıma sokan üretimlerini, ama tabii ki o konunun çok dışında. Söylemek istediğim şu, biz gördük ki kendi internet sitemize yükleyerek Issuu kapandı. Issuu kapanmadan önce zaten Issuu mükemmel, yani bir veli nimetti gerçekten. Issuu'ya fanzininizi yüklerdiniz. Her türlü yasal yasa dışı, zaten o yüzden kapandı. Yayının yüklenebildiği ve özellikle süreli yayınların da yerli yabancı birçok ülkeye dair yayınların da neredeyse birkaç gün sonra çıktıktan birkaç gün sonra bulunabileceği bir mecraydı. Yani bu yasa dışı yasaklanmış materyallerin baskısı yapılmış işte okuma ürünlerinin, üretimlerin çeşitli, yani materyal derken yani kitap değil sadece, nesne olarak farklı biçimlerdeki üretimlerin dahi bulunabildiği bir tarama deposuydu. Issuu'dan sonra dahi işte yani Issuu böyle bir yerde kapanmıştı, 2020'de yoktu artık. 2019'da kapatıldı sanırım. Yani yine bu arada tabii VPN ile falan girilebiliyor. Yani hala orada o fanzinler şeyler çokça var. Yani fanzinler o zaman oraya yüklerdi yani biz de yüklerdik. Ben de Merdum Giriz, Kaotik, Eksik gibi fanzinlerde hep yükledim. Bazısını yüklediğimizde tabii <laughs> Issuu da sansür uyguluyordu işte. Bir tane resmi aslında gerçek bir kadın değil ama Şey bir kadının memesi göründüğü için, yani bir resimde tasvir edilmiş bir kadının memesi görüldüğü için şey yapılmıştı, sansürlenmişti. Tabii bu otomatikti yani, o yapay zekanın işi aslında. Şu kapandı şöyle böyle, biz bunu görmüş olduk. Yani dedik ki evet gerçekten de <laughs> tamam yani zaten bataklıktayız ama büyük bir bataklıkta olduğumuzu bir kez daha gördük fanzinciler ve bağımsız yayın okurları olarak. Şimdi bütün bunları da geçtik. İşte bugüne geldik. Bugün artık tek tük. Çok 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 az. Yani %90 azalmış. Hatta daha fazla azalmıştır. O kadar büyük bir etkisi oldu. Bunun da gerçekten alt kültür araştırmacıları tarafından incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Var çünkü akademik olarak bu işlerle ilgilenen. Bizim Isparta'da çıkardığımız fanzinler bile makale oldu. Daha sonra da bir teze parça olacaktı. Oldu mu orasını biz kaçırdık. Ama vardı yani bizim, ben şahsen bir makalede ilk kez şahsi görüşme ile bilgi aktaran bir kaynak oldum. Güzeldi muhabbet. O da güzel muhabbetti. Ve Merdum İngiliz fanzini çıkaran ekip olarak da öyle olduk. Yine Mutsuz Karga fanzin de vardı. Vesaire vesaire vardı yani. Bayağı çok uzatmak istemiyorum çünkü hani biz bunu kısa yapalım, insanlar dinlesin diye de biraz konuştuk Cevat Galip Üstad'la. Bu arada Hasat Fanzin'de Cihan Yaygın, Taylan Onur ve ismini bilmediğim ya da bizatihi tanışmadığım için ismini söyleyemeyeceğimi bilmiyorum yani isimlerini ezbere. Bütün emek verenlere gerçekten kendi adıma da teşekkür ederim. Kimi editini yapıyor, kimi kendi programını yapıyor, kimi bu işin Cevat Galip gibi, kimi de demeyelim hatta yani senelerdir bunu sürdürüyor. İlk kez kendi çıkardığımız bir fanzin haricinde bir fanzinde şiirimi yayınlayan da Cevat Galip'tir. Bunu da bir sır olarak vermiş olayım. Nisan 2017 olabilir, tam emin değilim. Öyle. Yani özetle bu. Bu sayıda aslında ben Palyaço'nun 18. sayısından söz etmek istiyordum ama onu ikinci yayına alayım. Siz de bekleyin. Haftaya da Hasat Fanzini takibi alın. Bildirim şeyi var, o çanı. Onu da çalın. Spotify'da dinliyorsanız ya da işte Apple Music'te ya da diğer platformlarda neredeyse onu çalın, şey yapın, açın, çalsın. Yine bana Oğuzhan Kayacan olarak da soru sorabilirsiniz. Instagram adresim av.kayacan. Oradan DM atabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Twitter adresim de @oguzhaan. 2A ile Oguzhan. Ve bunları da vermiş olayım. Ne olur ne olmaz. Yine görüşmek üzere. Fanzin hakkında daha çok yayın yapmak ümidiyle bunu yapmak belki bir aydan fazla sürdü, 2 aya yakın sürdü ama bir sonrakinde yine bu muhabbetleri daha sağlıklı, daha sıhhatli, daha keyifli ve daha süreyen bir şekilde yaparız diyorum. Süreyen olacağı sinyalini veren bir şekilde yaparız inşallah. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.